Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber P K X D'ye gelen yeni paketleri sizlerle beraber alıp inceleyeceğiz. Hazırsanız çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ilk olarak buraya geldim. Ve hip hop paketi gördüğünüz gibi gelmiş bulunmakta paketler. Şu şekilde hemen alıyorum ve aldım. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Hele üstüne ve altına bayıldım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel paketler gelmiş. Bakalım başka gelen bir şey var mı? Varsa alırız, yoksa da almayız. Bu arada ben şunu almak çok istiyorum. Şuradaki ıı, ıı, bu paketin erkeğini ama alamıyorum çünkü gözükmüyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu paketleri deneyelim. Nerede nerede? Bakıyorum. İlki burada arkadaşlar. Bu arada bu paketleri hileli yükleyerek e, gösterenler çok olmuştu. Zamanı gelince zaten herkes inceleyip gösterecekti. O yüzden o kişilere çok üzüldüm yani. Gereksiz yere gösterildi bu paket. Neyse arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Gerçekten çok güzel. Şu şapkasını da çıkarayım. Bu şekilde. Bu kız paketi, ben bunu gerçekten çok beğendim. Şimdi şimdi erkek paketine bakalım burada. Erkek paketi de bu şekilde. Bence bu da güzel. Yani çok rahat e, gözüken ve güzel gözüken bir paket getirmişler. Erkeği de böyle. Ben erkeğin de altını üstünü falan çok beğendim. Bence kesinlikle güzel bir paket yani. Neyse arkadaşlar, şimdi de e, bu paketlerle kombin yapalım. Böyle. Şimdi ben kombinimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptığım kombin de bu şekilde. Ben gerçekten çok sevdim. Bence çok güzel bir paket.
Neyse arkadaşlar, umarım videom yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.